Sen Fatih Yasin, Bittin, Atakan, hepiniz 3 vs 1 atarım. Sen Halil Söyletmez, Halil Söyletmez diye yanıma alırım, döverim. Vurup. Bir döveyim, ondan sonra da seninle çıkarız CEO Sarınger'e, iyisi dedim. Seninle kapışırız dedim. Ben parti adamıyım, moruk diye cevap aldım. Ben parti adamıyım evet. Parti adamıysam partiyi sana ringde yaşatırım. Ama önce Mertcan Bahar'ı ezeceğim. Ondan sonra seninle beraber böyle. Artık sen böyle parti yaparken ben yumruklarımla seni böyle zaten o yaşamak istediğin kafayı yaşatırım. Şuradaki abone sayısı 300 bin diye beni hafife almayın. İyi olsa öyle instagramlardan rüya box tablosu diye kurgu iş yapmaya çalışmayın. Evin 20 kilometre uzakta. 15 kilometre. at da gel sana bir masa hazır. Türkiye'nin en büyük YouTuber'ısın. Ya bir masayı hak edersin. Cesaretin yeterse, yüreğin yeterse öyle Instagram'la. <laughs> Yapmakla olmaz bu işler ya. Bak. Bunun adı yumruk. Bunun adı delikanlılık, Tamam mı? Yok sen arkadaşlarla. <laughs> i̇şte hep hatırayet Ben bu adama durduk yere bakmıyorum. Maç ayarlamışım. Ringe ayarlamışım. Adamla dövüşmeye geliyoruz. <laughs> Boks yapalım. Rüya box takımı yapalım. Orkun'la ben dövüşeyim. Metcan'la kim dövüşsün? Oğlum siz yediremezsiniz kendinizi. Kurgu yaparsınız. <laughs> Araba buldum. Video çekeyim yaparsınız. Bunlar böyle arabaların önünde oturup da böyle video çekmeye benzemez aslanım. Erkeklik yürekte gizlidir. Oradan atmakla olmaz. Oradan atmakla olmaz. Atlarsın arabana. Çok yakın oturuyoruz ha Antalya'da. Gelirsin. Rüya boks takımının Yaşattığım rüyaları, böyle ayaktayken yaşattığım rüyaları görürsün. Ama sen ne yaparsın? Ringe çıkmazsın. Benim ringe çıktığım videoları izlersin. Böyle hooo dersin. Krimini yaparsın. Başkalarının emeğinin hırsızlığı yaparak içerik oluşturmayı, Emek hırsızlığı yaparak içerik oluşturanlara da saygı duymayın. Bugün Türkiye'nin önde gelmiş YouTube kanalları, başkalarının videolarını izleyerek para kazan. almış, bin tane yumurta almış değil mi? Bin tane yumurtayı kırmış, pişirmiş, videosunu çekmiş, almış, YouTube'a yüklemiş, izlenim beklemiş, izlenmiş veya izlenmemiş. İzlenirse de, izlenmese de bu adamın kazancı helal. Sen de alıyorsun bu videoyu, Allah Allah nasıl yandırmış ya diye izleyerek bundan para elde ediyorsun. Bu benim gözümde helal değildir. Çünkü başkasının emeğini çalarak video izlemek ve bu videodan para kazanmak sizin gözünüzde de öyle olmalı çünkü öyle. Hal böyleyken Türkiye'nin en büyük kanalı bile bu şekilde video içerik üretirken biz gidip emek vererek video içerik üretiyorsak bundan dolayı son iki aydır Türkiye'nin en hızlı büyüyen kanalı Delimine oldu arkadaşlar. Bu sizin sayenizde çünkü siz de artık bir şeylerin farkına vardınız. Yani düşün bir tane kötü içerik var, bir tane iyi içerik var. İnsanlar bunun iyi içerik olduğunu fark etti. Abone sayımız az olsa bile bizleri tercih ederek, bizi tercih ederek üst noktalara bizi taşıdınız. Birinciden hızlı büyüyoruz. Bir gün birinci olacağız. IQ'su düşük insanlara birinciliği bırakmayacağız. Çünkü sizi kandırıyorlar arkadaşlar. Kendinizin kandırılmasına izin vermeyin. Kandırılmaya izin vermeyin arkadaşlar. Sizi kandırıyorlar. Gerçekten emek verilen içerikler üretin. Bir gün ben bu kanalda emeksiz bir video bir video çekerse o videoyu izleme. Bu sayede bir milyona abone sayısını geride bıraktı. Ben bununla yetinmiyorum. Birinciyi geçene kadar da pes etmiş. Birinciden hızlı büyüdüğümüz için arkadaşlar bir gün birinci olacağımız ortada. Bundan dolayı Türkiye'nin en büyük kanalı bize düşmanlık yapıyor arkamızdan konuşuyormuş. Konuşsun konuşmaya devam etsin. Benim yaptığım videolar benim hazırladığım videolar ortada. Onun hazırladığı videolar ortada. Benim izleyici kitlem ortada onun izleyici kitlesi ortada.